Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf Hoca. Tarih bilimine giriş videosunun ikinci kısmıyla karşı karşıyayız. Umarım anlattıklarımız sizler için fayda sağlar. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımıza sahip çıkalım. YouTube videolarımızı beğenerek de bize destek verebilirsiniz. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Evet, ilk başlığımız neydi arkadaşlar? Tarih biliminin kaynakları. Tarih biliminin kaynaklarında dikkat etmemiz gereken neydi? Tarihi bir olayda bilgi veren her türlü bulgu ve belge ve malzemeye ne diyoruz? Kaynak diyoruz. Bakın tekrar ediyorum. Tarihi bir olayla ilgili her türlü bulgu, belge ve malzemeye ne diyoruz arkadaşlar? Kaynak diyoruz. Kaynaklar yazılı kaynaklarda olabilir, sözlü kaynaklar da olabilir. Burada bu ifadeye dikkat edelim arkadaşlar. Tarih kaynaklar oluştuğu dönem ve önem sırasına göre birinci el kaynaklar ve ikinci el kaynaklar olmak üzere kaça ayrılıyor? İkiye ayrılıyor. Yani biz tarih kaynakları kaça ayırıyormuşuz arkadaşlar? İkiye. Birinci el kaynaklar, ikinci el kaynaklar olmak üzere. Önem sırasına göre ve oluştuğu döneme göre birinci el kaynaklar olayın geçtiği döneme ait bulgu, belge ve kaynaklardır. Yani tarihçi için olmazsa olmazlarından biri nedir? Birinci el kaynaktır. Birinci el kaynak dönemin şartlarını ya da o dönemin şartlarını aydınlatan en önemli kaynaklardır. İkinci el kaynaklar ise birinci el kaynaklardan yararlanarak oluşturulan eserlerdir. Ne diyor? Olayın geçtiği döneme yakın bir dönemde ve birinci el kaynaklardan yararlanarak oluşturulan kaynaklardır. Mesela ikinci el kaynaklara en güzel örnek nedir arkadaşlar? Kitaplardır. Bahsedeceğiz. Birinci el kaynaklara en güzel örneklerimiz sanat eserleri, fermanlar, seyahatnameler, Evliya Çelebi'nin seyahatnamesi var değil mi? Direkt o dönemi aydınlatıyor ve bizim için nedir? Birinci el kaynaktır. Hatıralar, mesela padişahların tuttuğu hatıralar, kralların tuttuğu hatıralar, hatta günümüzde dahi biz şahıs olarak kullandığımız hatıralar nedir? Birinci el kaynaktır. Neden? Tamamen bize aittir. Tamamen orijinal eserlerdir arkadaşlar. O yüzden birinci el kaynaktır. Arkeolojik buluntular, paralar, bunlar nedir arkadaşlar? Birinci el kaynak olarak geçiyor. Takvimler, kitabeler, anallar. Anallar neydi? Hatırla. Hititler tanrılarına hesap vermek için ne yapıyordu? Anal denilen yıllıklar hazırlıyordu. İstersen şöyle de yazayım. Hititler düzenliyordu. Hocam ikinci el kaynaklar nedir? Akademik kitaplar. Bir akademik kitap oluşturabilmek için ne yapmamız lazım? Bundan önceki süreçte o dönemde yazılmış kaynakları araştırmamız gerekiyor. O yüzden akademik kitaplar nedir? İkinci elden kaynaktır. Ders kitapları da nedir arkadaşlar? İkinci elden kaynaktır.
Gelelim bir diğer başlığımıza, türüne ve malzemesine göre kaynaklar nasıl ayrılmış kendi içerisinde. Yazılı kaynaklar, sözlü kaynaklar, sesli ve görüntülü kaynaklar, gerçek eşya ve nesneler ve örnek vermişiz arkadaşlar, dikkat. Yazılı kaynaklar en güvenilir kaynaktır. Biz tarihçiler olarak ne diyoruz? Söz uçar, yazı kalır değil mi? Yazılı kaynaklar deyince aklımıza ne gelecektir? Tabletler, kitabeler, farmanlar, anallar, kanunnameler ve paralar. Sözlü kaynaklar deyince de arkadaşlar adı üstünde sözlü kaynaklar, yani söz ile yazılan eserler. Bazı arkadaşlarınız bana diyor ki hocam destanlar yazılı kaynak değil mi? Güzel insanlar, bakın destanların özü nedir? Sözlü kaynaktır. Destanları yazılı hale getiren kim? Benim. O yüzden özü sözlü müdür? Evet. O yüzden destanlar nedir? Sözlü kaynaktır. Dikkat edin. Efsaneler, mitolojiler, menkıbeler. Bir de menakıbnameler var arkadaşlar, tamam mı? Karıştırmayın. Menakıbnameler, name diyoruz. O yazılı kaynaktır. Menkıbeler sözlü kaynaktır. Menakıbnameler. İsterseniz şöyle yazayım. Şöyle şuraya yazdım. Menakıbnameler. Hocam bu yazılı kaynaktır. Bir kişinin kahramanlığından bahseder. Menkıbelerde nedir arkadaşlar? Sözlü kaynaktır. Dikkat edin. Masallarda keza öyle. Sözlü kaynaktır. Sesli ve görüntülü kaynaklar adı üstünde görüntü ve ses. Fotoğraflar, CD, video, resim, filmler bunlar nedir? Sözlü kaynaklardır arkadaşlar. Dikkat. Gerçek eşya ve nesneler diyoruz arkadaşlar. Gerçek eşya ve nesneler deyince aklımıza ne gelecek? Yazısız kaynak olarak da bilinir. Tarih öncesi dönemi aydınlatılmasında etkilidir. Mesela örnek verecek olursak arkeolojik buluntular, kabartmalar ve mezarlar nedir? Gerçek eşya ve nesne olarak biliniyor arkadaşlar. Dikkat. Tarih biliminin yöntemi. Tarih biliminin yöntemi deyince aklımıza ne gelecektir? Büyük bir T gelecektir arkadaşlar. Dikkat. İlk aşaması nedir? Tarama, daha sonra tasnif, daha sonra tahlil, daha sonra tenkit ve en son aşama nedir arkadaşlar? Terkip. Bu başlıkları unutmuyorsun. Büyük bir tane T çiz ve bunlara ne de tarih biliminin yöntemi. Tamam. Dikkat. Şimdi hocam bir kitap yazmaya karar verdik değil mi? Bir tane kitap yazmaya karar verdik. Ve biz bir kitap oluşturabilmek için ilk başta ne yapmamız lazım? Yazılı ve yazısız kaynakları ilk başta araştırmamız lazım. Bir tarihçiye yakışan en önemli özellik nedir? İlk başta yazılı kaynakları araştıracak. Eğer yazılı kaynakları bulamıyorsa sözlü kaynaklara değinecektir. Ama tarihçi için olmazsa olmazlarından en önemli özellik nedir? Yazılı kaynakları mutlaka araştırmak zorundadır.
Bir diğer aşamamız tasnif. Hocam tasnif, hatta şöyle yuvarlak içine alayım. Bakın şurada gördünüz mü sınıflandırma. Hatta istersen şöyle de alayım. Şuradan geliyor arkadaşlar. Ne demektir? Sınıflandırma demektir. Bu aşamada hocam kaynaklar yazılı mı yazısız mı? Biz bu kaynaklara daha rahat ulaşabilmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? Sınıflandırma yapıyoruz. Dikkat et. Tahlil nedir arkadaşlar? Çözümleme. Eldeki kaynaklar yeterli mi değil mi? Kaynakların yeterli olup olmadığını, kaynak değeri açısından yeterli olup olmadığını gösteren araştırma yöntemine ben ne diyorum? Tahlil diyorum. Yanlış hatırlamıyorsam AYT 2018 yılında arkadaşlar sınavda çıktı. Kaynakların yeterli olup olmadığını gösteren araştırma yöntemi nedir diye soruldu. Doğru cevap neydi? Tahlil. Tenkit nedir arkadaşlar? Eleştiri demektir. Biz tarihçiler olarak her zaman eleştirilere açık olmak zorundayız. Eleştiriler ne yapar? İnsanı yüceltir arkadaşlar. Eksiklerini görmesini sağlar ve bu eksikleri bir daha yapmamasını sağlar arkadaşlar. Dikkat. Kaynakların yeterli olup olmadığını gösteren araştırma yöntemine ben ne diyormuşum? Tenkit diyormuşum. Hocam tenkit kaça ayrılıyor? İkiye ayrılıyor. İç tenkit, yazar görüşlerinin eser üzerinde etkisi araştırılmalıdır. Mesela bir tane İngiliz'e soruyoruz. İngiliz tarihi yazmış. İngiliz tarihini yazdığı için biraz duygusal yaklaşabilir mi? Yaklaşabilir. Kişisel görüşlerini koymuş olabilir mi? Olabilir. İşte biz iç tenkitte ne yapıyoruz? Yazarın görüşlerinin kitap üzerinde etkisi var mı yok mu? Onu araştırıyoruz. Dış tenkitte eserin adı, yazarı, basıldığı yer ve tarih belirtilir. Bir diğer başlığımız, devam edelim. Son başlığımız kaldı. Terkip, sentez. Hocam tarihçi ne yaptı? Tahlilini yaptı, tasnifini yaptı, tenkitini yaptı ve en sonki aşama nedir? Terkip. Artık bu aşamadan sonra arkadaşlar tarihçi ne yapıyor? Kitap aşamasına getiriyor. Yani eldeki bilgiler bir araya geliyor ve tarihçi ne yapıyor? Kitap haline getiriyor. Not demişiz. Çok güzel bir notum var. Bu yöntemlerin amacı tarih araştırmalarında neyi sağlamak? Objektifliği sağlamak. Hocam objektiflik neydi? Tarafsızlık demekti değil mi? Hatırla, tarafsızlık. Ve doğru bilgiyi insanların hizmetine sunmaktır arkadaşlar. Dikkat. Tarih olayların sınıflandırılması demişiz. Zamana göre sınıflandırma var, mekana göre sınıflandırma var ve konuya göre sınıflandırma var. Hocam zamana göre sınıflandırmada size kopya veriyorum. Eğer sorularda çağ kavramı varsa, yuvarlak içine aldım, dikkat. Eğer sorularda yüzyıl kavramı varsa, eğer sorularda dönem kavramı varsa sen buna ne diyeceksin? Zamana göre sınıflandırma diyeceksin. Çok güzel örneklerimiz var. Ne demişiz? 20. yüzyıl siyasi tarihi, ilk çağ tarihi, orta çağ tarihi, Fatih dönemi. Bak sorularda çağ, yüzyıl, dönem kavramı varsa aklına zaman gelsin.
Mekan demişiz. Mekan bir coğrafyayı kapsayacak arkadaşlar. Yani bir coğrafyanın adı olacaktır. İşte ne demişiz? Asya. Asya dediğimiz bir coğrafyanın ismi midir? Tabii ki evet. O yüzden nedir? Mekan. Türkiye tarihi bir coğrafyanın ismi midir? Evet. Avrupa tarihi keza öyle. Konularına göre sınıflandırma adı üstünde konu olacaktır. Hocam dinler tarihi, hukuk tarihi, sanat tarihi, iktisat tarihi gibi. Mesela bir örnek yazayım. Şöyle buraya yazıyorum. 20. yüzyıl Avrupa tarihi. Hocam burada nasıl bir sınıflandırma vardır? Bak burada yüzyıl dedik değil mi arkadaşlar? Yüzyıl dediğimiz için burada zamana göre sınıflandırma var. Avrupa tarihi dediğim için burada ne var? Mekana göre sınıflandırma var. Unutmuyorsun güzel insan. Tamam. Evet. Çok hızlı mı gidiyoruz, yavaş mı gidiyoruz bilmiyorum ama biliyorum sizler de benim gibi heyecanla dinliyorsunuz. Tarihe yardımcı bilim dalları dedik. Hocam bu ÖSYM'nin vazgeçilmez soru kaynağıdır. ÖSYM amcamız sorar arkadaşlar, dikkat edin. Şuraya da yıldız atıyorum ve bu yıl ÖSYM sorduğu zaman beni hatırla. Tamam. Evet, tarihe yardımcı bilim dalları dedik. Arkeoloji. Arkeoloji nedir? Kazı bilimi. Arkadaşlar arkeolojiyi önemsiyorum, dikkat edin. Neden? Hatırlayın, tarihte bir tarih öncesi dönem var arkadaşlar. Bir de ne var? Tarihi devirler var. Tarih öncesi dediğimiz yazıdan önceki dönemdir. Tarihi devirlerde yazının bulunmasıyla başlıyor. Günümüze kadar devam ediyor mu? Tabii ki ediyor. Şimdi yazıdan önceki dönemi bize aydınlatan en önemli bilim dalı hangisidir? Arkeoloji. Mesela Kars yöresinde arkadaşlar bir kazı yaptık. Kars yöresinde kazı yaptığımız bu araştırma sonucunda ne elde edelim? Sulama kanalları elde edelim. Saban orak elde edelim. Ve burada tarımın yapıldığına dair kanıtlar var mı? Var. Ne diyoruz? Bu dönemdeki insanlar tarım yapmıştır. Tarım varsa yerleşik hayat var mı? Var. Yerleşik hayat varsa mimari var mı? Var. Gibi gibi çıkarımda bulunabiliyoruz. Parayı çok seviyoruz arkadaşlar. Paraları nerede çekiyoruz? Bankamatik değil mi? Buradaki matikten aklınıza gelsin. Bakın ÖSYM kurnazlık yapıp da nümizmatik demez. Meskukat der. Sen yine de para bilimi olduğunu bil. Unutma, uyanık ol. Antropoloji, ırk bilimi, epigrafi kitabeler aklımıza ne gelsin? Orhun abideleri gelsin. Paleografiye eski yazıları inceler. Mesela Osmanlı'daki fermanlar, Osmanlıca metinler değil mi? Etnoloji ya da etnografya nasıl gelirse gelsin sen buna ne de? Kültür bilimi de arkadaşlar. Kronoloji zaman bilimi, olayları gün, ay, yıllara göre bize ne yapıyor? Belirtiyor. Coğrafyada nedir? Yer bilimi. Coğrafya kaderdir. Coğrafya bizim yaşamamıza yön veren en önemli olaydır değil mi? İbni Haldun'un dediği gibi.
Evet, devam edelim. Diplomasi, siyaset bilimi yani antlaşmalar bilimi, filoloji, dil bilimi, dil, onomastik isim bilimi, dil bilimin özel isimlerini inceleyen bilim dalı. Genealoji ne yapar arkadaşlar? Soy, aile kütüklerini inceleyen bilim dalı. Teoloji, dinleri inceler, dinleri. Arkeometri, tarih bulguların yaşını inceleyen bilim dalı. Heraldik, armaları inceler. Alın size örnek Osmanlı tuğrası değil mi arkadaşlar? Sicillografya. İşte bu da nedir arkadaşlar? Mühür bilimi, metroloji, ölçü, tartı, felsefede tarih olayların doğru değerlendirilmesi için o dönemin felsefenin bilinmesi gerekir. O dönemin düşüncesinin bilinmesi gerekir değil mi? Evet, kağıtlar fazla gitti. Aman tanrım. Edebiyat. Edebiyat tarih boyunca meydana gelen olaylar edebiyat dilimiz sayesinde günümüze kadar ulaşmıştır. Arkadaşlar, tarih hocalarınız genellikle tarih dersini anlatırken ne yapar? Edebiyata da değinir, coğrafyada değinir. Bunlar bizim için önemli kavramlardır. Kadikoloji, kitap ve el yazması eserlerini şekil yönde inceler. Papiroloji, kağıt bilimi, sosyoloji, toplum, demografi, nüfusun yapısı ve dinamik özelliklerini inceler. Sinoloji, Çin kültürü, paleoantropoloji, insan fosillerini inceler. Hidro, bakın şuradan gelsin aklınıza, su, göl demektir değil mi arkadaşlar? Dikkat, göl, nehir, deniz bilimidir. Toponomi de yer adlarını inceler. Antroponomi ise insan köken ve secerelerini inceleyen bilim dalıdır. Son bir yardımcı bilim dalımız kaldı. Kimya, karbon 14 metodu insan yaşını saptamakta yararlanır. Özellikle kemik yaşlarına bakıyor arkadaşlar. Dikkat et. Ve bu insan yaşını saptamakla görevli olan bilim dalı hangisi? Karbon 14. Gelelim arkadaşlar, artık MEB kitaplarında da bu tabiri görüyoruz. Anakronizm. Evet, son başlığımız hangisi? Kimya karbon 14 metodu. Kimya karbon 14 metodu ne yapar? İnsan yaşını saptamakta yararlanır. Yani bu adamın kemik yaşına bakarak da kaç yaşında olduğunu öğrenebilir miyiz? Tabii ki öğrenebiliriz. İşte buna bakan kim? Kimya karbon 14 metodudur. Bilgi notu demişiz, anakronizm. Arkadaşlar bir gün ÖSYM tarafından mutlaka burası sorulacaktır. Dikkat et. Sorulduğunda beni hatırla. Bilmemiz gereken şudur. Hani ilk dersimizde ne demiştik? Tarihçi objektif olacaktı ve tarihçi dönemin şartlarına göre değerlendirecekti. Şimdi biz tarihçiler olarak bugünün şartlarına göre değerlendirdiğimiz zaman tarih yanılgısı olur. Nasıl oluyor? Şöyle düşünün. Mesela 2. Mahmut 2. Mahmut halkına bir çağrıda bulunuyor. Bir konuşma yapacak ve halkına ne diyor? Yurttaşlarım diyor. Sizce Osmanlı'da yurttaşlar denilen bir tabir var mıydı 2. Mahmut döneminde? Olma ihtimali yok. Yurttaşlık tabiri Fransız ihtilaliyle ortaya çıktığını varsayarsak 2. Mahmut döneminde bu tabirin çıkma ihtimali var mı? Yoktur. İşte biz diyoruz ki 2. Mahmut yurttaş kelimesini kullanmış, ne yapmıştır? Tarih yanılgısı yapmıştır. Tamam. Başka ne diyelim arkadaşlar? Yani şu anda kanka tabirini çok kullanıyorsunuz değil mi? Osmanlı'da kanka tabirini kullanma ihtimali var mı arkadaşlar? Yoktur işte. İşte zamanında yaşanmayan kavramları günümüze yansıtırsak biz buna ne diyoruz? Anakronizm diyoruz. Evet, gelelim bir diğer başlığımıza. Tarih yazım çeşitleri. Tarih yazım çeşitleri kaça ayrılıyor? Sözlü olarak söylüyorum. Hikayeci tarih anlayışı, öğretici tarih anlayışı, sosyal tarih anlayışı, kronoloji tarih anlayışı ve bilimsel tarih anlayışı. Ve tarih yazım şekillerinin ilki hangisi? Hikayeci tarih anlayışı. Başlığa bakar mısın? Demek ki bu adam hikaye anlatıyor, değil mi? Evet, maddelerini teker teker inceleyelim. Tarih yazım şekillerinin ilk çeşididir. Olaylar yorumlanmadan aktarıldı. Temsilcisi tarihin babası olarak bilinen Herodot. Yer ve zaman kronoloji nedir? Önemlidir. Olaylarda sebep sonuç ilişkisi var mı? Yok. İslam alemindeki temsilcisi kim? İbnül Esir ve Tabari'dir arkadaşlar. Dikkat edelim. Öğretici, şeni, pragmatik tarih anlayışı. Arkadaşlar bu da temsilcisi kimmiş? Tukidides'tir. Tukidides'in Peloponnes Savaşı adlı eseriyle öğretici tarih anlayışı başlamıştır. Buradaki amaç nedir? Geçmiş olaylardan ders çıkarmak, milli duyguları aşılandırmak için yazılmıştır. Şimdi arkadaşlar öğretici tarih anlayışı başlıktan da çıkaracaksın, bir şeyleri öğretmeye çalışıyor. Yani bizim derslerde verdiğimiz tarih anlayışı nedir? Öğretici tarih anlayışıdır. Biz size neden tarih anlatıyoruz? Çünkü geçmiş olaylardan ders çıkarın ve yine aynı hataları yapmayın. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Öğretici tarih anlayışı diyoruz. Tamam, unutma. Bu tarih anlayışında objektif, tarafsız anlayışı yoktur arkadaşlar. Neden? Çünkü biz kendi değerlerimizi ne yapıyoruz? Ön plana çıkarıyoruz, yanlı anlatıyoruz. Yani öznellik katıyoruz. O yüzden öğretici tarih anlayışında ne yok? Tarafsızlık yok. Burada neden sonuç ilişkisi var mı? Var. İşte gelelim sınav sorusuna. Der ki bana öğretici tarih anlayışını hikayeci tarih anlayışından ayıran en önemli özellik nedir? Bak, öğretici tarih anlayışında ne vardı? Neden sonuç. Hikayecide var mıydı? Yoktu. Bak bu bir farktır arkadaşlar. Dikkat et.
Araştırıcı neden nasıl tarih anlayışı arkadaşlar? Modern tarih yazımında etkili olan tarzdır. Olaylar belgelere dayanır. Yani günümüzdeki tarih anlayışıdır arkadaşlar. Dikkat! Tarih bir olayı incelerken gerçek şekline ulaşmada neden nasıl sorularını soran tarih yazım türüdür. İslam dünyasındaki temsilcisi İbni Haldun mukaddime eserlerinde olayları irdelemeyi tarih merkezine oturtturur ve bilimsellik ön plandadır. Kronolojik tarih anlayışı. Bak kronoloji neydi söyle bana? Zaman. O zaman zamanı ön plana çıkarıyor mu? Çıkarıyor. Günümüzde de bu tarih anlayışını kullanıyor muyuz? Kullanıyoruz. Yani biz bir olaydan bahsederken gün, ay, yılları veriyoruz zaten. Hocam 26 Ağustos 1071 Cuma günü demişiz Malazgirt Savaşı. Bak gün var burada, ay var, ne var arkadaşlar? Yıl var. Olayları gün, ay, yıllara göre anlatıyorsam ben buna ne diyorum arkadaşlar? Kronoloji, tarih anlayışı diyorum. Bu türün ilk örneklerini kim vermişti? Hititler vermişti. Anal denilen yıllıklarında vermişlerdi. Biliyorsunuz tanrılarına hesap veriyordu ve objektif tarih anlayışını ortaya koymuşlardı. İslam uygarlığında bu türde yazılmış eserlere ben ne diyorum? Vakainame, yani olay yazısı diyoruz arkadaşlar. Dikkat edelim. Sosyal tarih anlayışı tarih olaylarının ardında gizlenmiş tarihsel konuları ortaya çıkarmaya önem veren, öğretici tarihin duygusal özelliğini göz ardı eden tarih çeşididir. Bilimsellikten nedir? Uzaktır. Bu ifadeyi unutma. Öncülleri Tommy Hobson ve Mustafa Akdağ. İngilizceyi biraz yanlış okuyabilirim, kusura bakmayın. Evet, gelelim son başlığımız arkadaşlar bu videonun. Osmanlı döneminde tarih yazıcılığı. Şimdi arkadaşlar büyük bir imparatorluktan bahsediyoruz. Osmanlı dediğimiz 1299 ve 1922 yıllarına kadar dünyaya hükmetmiş bir imparatorluktur. Ve bu imparatorluk da başarılarını ne yaptı arkadaşlar? Yeni nesillere aktarmak için tarih kaynaklarında yazarlar tuttu. Ve biz bu yazarlara ne diyorduk? Vakainame diyorduk. Ama Vakainame'den önce Osmanlı'daki tarihçi yok muydu? Tabii ki vardı arkadaşlar. Biz onlara ne diyorduk? Şehname diyorduk. Osmanlı tarih yazıcılığının en önemli unsurundan biri olan Vakanüvislük 18. yüzyılların başlarından itibaren ön plana çıkmıştır. Neden vardı? Osmanlı Devlet Teşkilatlarında vakanüvisler kendilerinden önce yazılan olayları derlemiş ve görevli bulundukları dönemin olaylarını da ne yapmışlar? Kaydetmişlerdir. Osmanlı vakanüvislerden önce olayların kaydını tutan kişiye biz ne diyorduk? Şehnameci diyorduk. Daha sonra bu şehnamecilerin yerine kimler geçti? Vakanüvisler geçti.
Şöyle düşünün, vakanüvist ne demektir diye sorulursa şöyle, vaka olay, tamam mı? Nüvist Farsçadır arkadaşlar, yazar. Yani olay yazarlarına biz ne diyoruz? Vakanüvist diyoruz. Osmanlı Devleti'nin ilk vakanüvistü Mustafa Naima Efendi, son vakanüvistü Abdurrahman Şeref Efendi. En büyük vakanüvistü kim? Ahmet Cevdet Paşa. Daha sonra da Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk bu olayı sistemli hale getirdi ve 1931 yılında Türk Tarihi Tetkik Cemiyeti'ni kurdu ve bu cemiyetin amacı neydi arkadaşlar? Türk İslam ve dünya tarihini incelemek ve elde edilen sonuçları her türlü yolla yaymaktı. Hani bize sarı ırk diyorlardı, tüysüz diyorlardı. Bu tezi ortadan kaldırmak için Mustafa Kemal Afet İnan başkanlığında Türk Tarih Kurumu'nu kuracak ve böylelikle de tarihimizi ve eski yaşantılarımızı ve ecdadımızı ne yapacağız arkadaşlar? Güzel bir şekilde öğreneceğiz. Evet, anlatacaklarımız bu kadardı arkadaşlar. Yusuf Hoca anlatımıyla tarih bilimine giriş videosunun ikinci kısmı bitti. Umarım anlattıklarımız sizlere fayda sağlamıştır. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. YouTube kanalımızdaki videoları beğenmeyi unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Kanalımıza sahip çıkalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.